Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet değerli arkadaşlar, Şaban ayının son 10 gününe çok yaklaşmış bulunuyoruz. Bu gece Şaban ayının 19. gecesi inşallah. Yarın gece 20. gecesi ve cumartesi günü de inşallah arkadaşlar Şaban ayının son 10 gününe giriliyor. Son 10 gününde ne gibi zikirler yapılır? Bunlardan bahsedeceğim biraz. Şaban ayının 3. 10 gününde sadece bir defa Allâhümme bârik lenâ fî Recebe ve Şaban ve belliğnâ Ramazân ve ihtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Bunu okuyorsunuz arkadaşlar bir defa. Ardından 100 defa Subhanallahil Aziz Celle Şanüh, Subhanallahil Aziz Celle Şanüh, Subhanallahil Aziz Celle Şanüh. Bunu 100'e tamamlıyorsunuz bu şekilde, 100 defa okuyorsunuz. Çok önemli bir zikir arkadaşlar. Şaban ayını çok iyi değerlendiremeyenler için bu zikir bulunmaz bir Hint kumaşı diyebilirim. Çünkü Şaban ayında tutamadığımız oruçlar var. Oruç tutamayanlar için bu zikir özellikle çok çok önemli. Bugün 19. gecesi Şaban ayının, bu geceye mahsus neler yapılabilir? Biraz onlardan konuşalım arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Secde Suresi var. Secde Suresini okuyabilirsiniz arkadaşlar bu gece. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, her kim evinde Secde Suresini okursa 3 gün evine şeytan giremez. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim yatsıdan sonra Mülk ve Secde surelerini okursa bu iki sureyi Kadir gecesinde okumuş gibi sevap almış olur. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. O ikisi, yani Secde suresi ile Mülk suresi Kur'an-ı Kerim'deki her sureden 60 derece üstün kılındı. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Secde ve Mülk surelerini okumadıkça uyumazdı. Halid bin Ma'dan radıyallahu anh şöyle dedi. Kurtuluşa götüren Secde suresini çok okuyun. Çünkü bana ulaşan habere göre adamın biri yalnız ve yalnız bu secde suresini okur ve başka sureleri okumaya vakti kalmazmış. O Günahları da çok olan biriymiş. Okuduğu bu secde suresi hayattayken kendisini okumuş olan o kimseye şefaatçi olmak üzere Allahü Teala'ya şöyle yalvarmış. Ya Rabbi, bu kulunu bağışla. O beni çok okurdu. Allah'ım, eğer ben senin kitabından değilsem beni ondan sil diyerek mücadele eder. O kuş misali kanadını onun üzerine gerer. Böylece ona şefaat edip onu kabir azabından korur. Allahü Teala bu surenin şefaatini kabul etmiş ve şöyle buyurmuştur. Kulumun her günahına karşılık bir sevap yazın ve derecesini bir derece yükseltin. Bu haberin benzeri Mülk suresi hakkında da vardır. Bu sebeple Halit radıyallahu anh bunları okumadıkça geceyi geçirmezmiş. Rivayet edildi ki kabir azabından korunur. Bu sureyi okuyanın kalbinde ve kabrinde büyük bir nur olur. Münker ve nekir meleklerinin dehşetinden kurtulur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin seferdeyken bile terk etmediği bir sünneti işlemiş olur. Secde suresi kıyamet gününde mahşer yerine iki kanatlı olarak gelir. Bu sureyi şerifeyi okumayı adet haline getiren kimseyi mahşer yerinin şiddetli hararetine karşı gölgeler. Mahşer halkını sıcaktan kavuran ve herkesin tepesinin üzerine yaklaşan güneşe Secde suresi şöyle der. Ey güneş! Benim sakladığım kimseye ışığını iletmek için asla yol bulamazsın. Sebebi bilinmeyen hastalıklar ve baş ağrıları için şifa olur. Secde suresinin 7 ve 9. ayetleri cam bir kap içerisine yazılıp zemzem suyu ile doldurulur. Her gün o sudan çocuklara içirilir ve yediği yemeklere katılırsa bu çocuklar Allah'ın yardımıyla daha gelişir ve hastalıklardan da korunur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Secde suresi kıyamet gününde mahşer yerine iki kanatlı olarak gelir. Bu sure-i şerifeyi okumayı adet haline getiren kimseyi mahşer yerinin şiddetli hararetine karşı gölgeler. Ebû Hûreyre radıyallahu anh'tan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Kur'an'da 30 ayetli bir sure vardır ki kendisine okuyan kimse bağışlanana kadar şefaat etmeye devam eder. O Tebârekellezî suresidir. Yani Mülk suresidir. Kaynak Ebu Davud. Bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebareke suresi hakkında şöyle buyurmuştur. Gönlüm istiyor ki bu sure her müminin kalbinde, yani hafızasında, ezberinde bulunsun. Bir başka hadiste akşam ile yatsı namazları arasında Tebârekellezî ve secde surelerini okuyan kimse Kadir gecesini namazla geçiren bir kimse gibidir buyuruldu.
Başka bir hadiste ise bu iki sureyi okuyana 70 iyilik yazılır ve 70 kötülüğü silinir buyurulmuştur. Bir rivayete göre bu iki sureyi okuyana Kadir gecesinde yapılan ibadetler kadar sevap yazılır buyurulmuştur. Kaynak Tirmizi. İbn Abbas radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Bazı sahabeler altında bir kabir olduğunu bilmeden bir yere çadır kurmaya başladılar. Çadırı kuranlar birdenbire orada birinin Tebârekellezî suresini okumakta olduğunu duydular. Gidip Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme haber verdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sure Allah Celle Celaluhu'nun azabını durduran ve kurtuluşa erdirendir buyurdu. Hazreti Cabir radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Secde suresi ve Mülk surelerini okumadan uyumazdı. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Şaban ayının 19. gecesi hepimiz için mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.